Ali Başkan kaldı. Bak burada Ali Koç yönetiminden de bahsetmeyelim. Şimdi yedide sıfır olan bir kulüp başkanı devam ediyor. Tamam mı? Büyük bir teveccühle. Gürkan sen de bende kal, sana da soruyorum. yedide sıfır bir kulüp başkanı devam ediyor. Bunun da devam etmesini istiyorlar. Tamam mı? yedide sıfır.
Evet abi.
Totalde on birde sıfır. üç sene daha başkanımız şampiyon olamadı. Doğru mu?
Aynen.
Şimdi yahu on birde sıfıra doğru dürüst aday çıkmıyor. üç tane beş tane aday çıkmıyor. on beşte sıfıra kime aday bulacaksın? He?
Borçlar da ne hale gelecek bakalım.
He, borçlar ne olacak? Şimdi bak akıllı bir adam. Değil mi? Şimdi bak yedide sıfıra ses etmiyorsunuz. on birde totalde on birde sıfıra aman dursun diyorsunuz. Devam diyorsunuz. Tamam güzel devam. üç seneden şampiyon olamadık. Ha, kim aday çıkacak? Bana üç sene sonrası için sağlam üç tane adam söylesenize çıkacak. Bu, peki bu borçlar ne olacak? Bitecek mi? Azalacak mı?